Siberin Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese merhaba, ben Murat.
Ben Kerem, merhaba.
Kerem hoş geldin. Hangi haberi paylaşmak istiyorsun bu hafta?
Bugün FBI'dan gelen bir haber var. Onu paylaşmak istiyorum. Yaz aylarında hatırlarsan bolca fidye yazılım haberi paylaşmıştık. Neredeyse her hafta bir fidye saldırısı haberi çıkıyordu. Bunların da en büyüğü Temmuz'un başında, sanırım 2 Temmuz'da REvil isimli fidye yazılım grubunun yaptığı saldırı gündeme düşmüştü. Daha da spesifik bahsedersek Kaseya isimli yazılım şirketine sızmışlardı ve bu sızdıktan sonra bir tedarik zinciri saldırısı gerçekleştirerek Kaseya'nın bütün müşterilerine işte içinde açık olan yazılım yerleştirip bütün sistemlerini şifrelemişlerdi. Yüzlerce şirket bundan etkilenmişti dünyanın her yerinde. İşte bunu daha önceki haber, Temmuz ayındaki haberlerde zaten paylaşmıştık. Örnek olarak İsveç'te Coop market zinciri etkilenmişti. 700 tane sanırım butiklerini, dükkanlarını kapamak zorunda kalmışlardı. Bundan daha da vahimi tabii ki işte okullar etkilendi, hastaneler etkilendi. Çok çok büyük etkisi oldu ve tartışıldı. Temmuz ayının sonlarında, yani 21 Temmuz civarında Kaseya nihayet eline deşifreleme anahtarının geçtiğini, FBI tarafından verildiğini açıkladı ve bu deşifreleme aracını müşterilerine dağıtarak fidye yazılımından kurtulmalarını sağladı. Yine bu tabii kolay bir işlem olmuyor. Yine zahmetli bir işlem oldu. Deşifreleme aracıyla bütün şifrelerin dosyaların açılması ve günlük operasyonun normale dönmesi yine zahmetli bir işlem. Şimdi asıl burada yeni olan haber, Washington Post'ta bu 2 gün önce yayınlanan haberde FBI'nin aslında bu deşifreleme anahtarını ta ilk saldırıdan, yani Temmuz başındaki saldırıdan birkaç gün sonra zaten ele geçirdiği ama bu saldırıya maruz kalan şirketlerle paylaşmadığı yönünde. Gerekçesi de, yani kendi açıkladıkları gerekçe de biz aslında REvil fidye yazılım grubuna karşı daha büyük bir saldırı operasyon planlıyorduk ve ama anahtarı dağıtsaydık bu ortaya çıkardı ve grubu yakalayamazdık şeklinde savunuyorlar. Bu aslında benim aklıma şey getirdi. Yani bunun çok örneği var tarihte. Hem siber dünyada da haber örneği var. Hem de işte İkinci Dünya Savaşı'nda hatırlarsan Enigma'yı kırmıştı Alan Turing ve ekibi. Meraklısı hatta Imitation Game isimli filmden de onu görebilirsiniz.
Evet.
Kırmışlardı ancak hemen bunu kullanıp işte elde ettiğimiz bilgileri kullanıp birkaç kişinin hayatını mı şu saldırıda kurtaralım yoksa bu bilgiyi gizli tutup işte savaşı mı kazanalım tartışmasının yapıldığı bir durumdaydı. Şimdi de bunun aynısını yapmış FBI. Ama düşündükleri gibi de olmamış. Çünkü REvil grubunu bulana kadar zaten Temmuz'un ortasında grup kendini kapattı ve ortalıktan kayboldu. Yani FBI tam istediğini de yapamadı. Ama işte anahtarı saklamış oldu. O süreçte aslında hastanelere, okullara, şirketlere verseydi belki de birçok şirketin kapanmasını, iflas etmesini engelleyebilirdi. Birçok acıyı kolaylaştırabilirdi ama böyle bir seçime gitmişler. Ne düşünürsün?
Önemli bir haber. Teşekkürler Kerem. Bir de Alan Turing ya da Imitation Game'e atıfta bulununca bir farklılık daha sezinliyorum. Imitation Game'de bu kırmış oldukları aslında İngiltere ve onun bütün işte Savunma Bakanlığı hatta Başbakan'a kadar bilinen bir gerçekti. Ve ülke genelinde alınan bir karardı. İşte bir iki deniz konvoyunu Amerika'dan Avrupa'ya gelen yardım konvoyundaki gemileri kurtarmaktansa savaşı kazanacak esas büyük bilgileri elde etmek üzerine çok uğraşıyorlardı. Ve hani o genel bir karardı. Oysa bu haberde anladığım kadarıyla aslında daha önceden Amerika'nın şu andaki başkanının Biden'ın bir kararı var. Diyor ki yani bizim önceliğimiz bu fidye saldırılarıyla savaşmak ve dolayısıyla da bir anahtar bulunduğu zaman bu anahtarın paylaşılmasının öncelik olacağını öngörüyorsun, öyle değil mi? Ama tam da söylediğin gibi böyle olmamış. Üst seviyede farklı bir karar varken istihbarat örgütlerinde ya da bu tip saldırılarda daha aşağı seviyede verilen kararlarla aslında hem de sonucu kötü olmuş ama iyi olsaydı değişmezdi. Yukarıda başkan seviyesindeki kararı biraz aşmış oluyorsun. Belki de haber niteliğini daha da öne çıkartan bu. Ben de habere baktığımda şöyle ilginç bir şey daha gördüm. Bu arada Amerika'nın başkanı Biden da Rusya'ya, Putin'e bu konuyu da biraz bahane ederek zamanlama olarak da tam bu konunun üzerine işte her tür önlemi alacağız, gerekli her tür önlemi almak üzere güç kullanırız gibi de bir hafif bir tehditvari bir haber veriyor. Putin'den bir cevap yok şu ana kadar. Benim bu haftaki haberim aslında biraz buna da bağlayarak yola çıkacağım. Biliyorsun Türkiye'de çeşitli sebeplerle ama en çok da regülasyon sebepleriyle bulut kullanımı ne yazık ki oldukça düşük bir oranda gerçekleşiyor. Ama başka bir gözlemim de şu, bunun gibi fidye saldırılarına, az önce bahsettiğin gibi fidye saldırılarına kalan şirketlerde bulut kullanımına doğru da bir eğilim oluyor. Sanki bulut fidyeyi çözecekmiş gibi, bulut bütün siber saldırıları ortadan kaldıracakmış gibi bir yanlış kanıksama var. Günün sonunda bulut da olsa bu bir bilişim teknolojisi ve bulut şirketinin güvenliği dışında kurumlar olarak bulutu kullanan kurumların da güvenlikle ilgili birçok sorumluluğu var. Bunlardan bir başka örnek Microsoft'un Azure bulut sisteminde biliyorsun sadece Windows sunucu kurmak zorunda değilsin. Linux sunucu da kurabilirsin. Bunun için de bu sunucuları daha iyi yönetebilmek için bulutta Microsoft'un yarattığı kısa hali OMI olan Open Management Infrastructure dediği bir yapı var. OMI günün sonunda Linux'un üzerine yüklenen bir ufak yazılım. Wiz isimli bir güvenlik şirketi bu yazılımı incelediği zaman 4 tane büyük güvenlik açığı buluyor ve bu 4 güvenlik açığı aslında uzaktan o sunucuya istek yollayabilen herhangi birinin, ki bu sunucuların internete açık olacağını da çoğu zaman düşünürsek, bunun üzerinden RCE, Remote Code Execution ya da uzaktan komut çalıştırma dediğimiz işi yapıp o makineler üzerinde, o Linux makineler üzerinde istedikleri şeyleri yapabilmeleri anlamına da geliyor. Bu arada OMIGOD isimli bu zafiyet ya da bu kötüye kullanım senaryosu Sadece bulut için geçerli değil, Microsoft'un şirket içindeki veri merkezlerinin yönetim tool'larında da aynı yazılım kullanılıyor. Şimdi bunun üzerine Microsoft'un ne yapmasını beklersin? Microsoft'un hemen bu açıkların olmadığı yeni bir sürümü, yamayı yayınlamasını bekleriz, öyle değil mi? Microsoft bunu yapmış durumda. Fakat burada şöyle bir sorun var. Eğer sanal bilgisayar, sanal sunucu kullanıyorsak Azure üzerinde, bu sunucuların üzerindeki yazılımları güncelleme sorumluluğu IaaS dediğimiz mekanizmada, yani Infrastructure as a Service, altyapının servis olarak kullanıldığı yapıda müşterinin. Dolayısıyla evet, böyle bir yeni versiyon OMI dosyası var. OMIGOD saldırısından etkilenmiyor. Ama buna karşın müşterilerin bunu hızla güncellemeleri gerekiyor. Ben de burada bu konunun özellikle altını çizmek istedim.
Teşekkürler Murat. Öncelikle yine çok etkileyici bir isim koymuşlar. Bu <laughs> geleneği bozmamışlar. O yüzden <laughs> tebrik etmek lazım. Ben de şunu düşünüyorum. Hani bu her ne kadar bu örnekte de gördüğümüz gibi CVE yani CVE skorlarının güvenlik açıkların, güvenlik tehdit skorlarının çok yüksek olduğunu görsek de ben bulut dünyasında büyük sorumluluğun şirketlerde ve şirketlerin bu ortamdaki güvenlik ayarlarını nasıl yaptıkları konusunda olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Bu haftalık da bu kadar diyelim mi? Var mı başka eklemek istediğin bir şey Kerem?
Diyelim. Ben de yok. Teşekkür ederim.
Peki. Herkese sağlıklı, keyifli haftalar. Katıldığın için çok sağ ol Kerem. Haberleşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.